Bir erkeğe mesaj atmayı bıraktınız. Ne olacak? Ne olabilir? Arkadaşlar ben bu süreci üçe bölüyorum. Bakın burada böldüğüm gibi. İlk üç gün, ilk bir hafta ve iki haftada diyebiliriz. Ve bir ay sonrası. Erkek bu üç aralıkta hep farklı bir ruh haline bürünüyor. Şimdi bizim burada konuşacağımız ne biliyor musunuz? Kadınlar için, yani sizler için en uygun zaman dilimi ne? Ne zaman yazmamız gerekiyor? Ne kadar beklememiz gerekiyor? Eğer beklemeyip erkenden yazarsak neler olur? Bunları konuşacağız. O zaman hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın ben şimdi buraya bir erkek çiziyorum. Tamam mı? Çok çirkin bir erkek oldu. Çirkin çizeceğim. Çünkü hak etti. Niye hak etti? Siz burada haklısınız. Size yanlış yaptığını düşünüyorsunuz. Alındınız ona, gücendiniz ona. Ona kırgınsınız şu anda. O yüzden yakışıklı bir erkek çizmeyeceğim arkadaşlar. Bir tane de şurada bir ben olsun.
Yazık kafana.
Ben doldurayım mı suratını sizin için? Bir tane burada. Bir tane de benim için. Şöyle. Tamam ya, bu kadar da iyi. Çok da çirkin yapmayalım. Sonuçta siz onu beğendiniz ya hani. Fazla da üstüne gitmeyelim. Arkadaşlar şimdi bu erkeğimiz e, size bir hata yaptı. Siz de bunu cezalandırmak amaçlı. Çünkü biz Türk halkı olarak cezalandırmayı çok seven insanlarız. O yüzden bazen bazı durumlarda mesaj atmayı bırakabiliyoruz. Bıraktın mesaj atmayı. Atmıyorsun mesaj falan. Ya yeter ya, sana trip atıyorsunuz mesela. Affetmeniz için kendi hatasını anlayıp gelmesi gerekiyor size. Böyle bir senaryoda mesaj atmayı bıraktınız. Bu süreci üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Bakın ilk üç gün bu erkek ne hisseder? O kadar kendinden emindir ki. Şu çizgi var ya, şöyledir bak. Şöyle. Anladın mı? Bur- burnu niye havaya gitti onun? İki tane ağız çizdim. Heh, şöyle. Yani o kadar kendinden emin ki. Ben siz yapamaz zaten ya. Ben siz yapamaz. Gelecek. Bu sıfır üç gün arası erkek böyle saçma bir tribin içerisindedir. E kardeşim haksızsın. Duyuyor musun beni? Bir de kulak çizeyim de beni iyi duysun. Şimdi ben bunun kulağını açtım. Bağıracağım da kendisine sen ne yapıyorsun diye, ama ben de bir erkeğim. O yüzden kendimi de çok fazla gömmeden birinci haftaya geçiyorum. Bakın arkadaşlar burası şöyle bir kilit çizsek yeridir biliyor musunuz? Çünkü niye? Burası kilit bir nokta. Çok kilit bir nokta. Yani sizin için çok önemli. Çünkü siz ilk üç gün var ya yazarsanız eğer o erkeğe ne demiş oluyorsunuz biliyor musun? Sen o hatayı yaptın. Bak o hatayı yapmana rağmen ben geri geldim. Bakın af dilemekten bahsetmiyorum. Herhangi bir yazar ne yapıyorsun, nasılsın? Direkt erkeğin beyninde az önce anlattığım bütün ışıklar yanıyor. Bak demedim ben demedim mi siz? Ben siz yapamaz. Ah, ah işte geldi.
Bekleyin, çok yakın bir zamanda aynı hatayı bir daha yapacak. Yapacak yani. Niye yapmasın ki? Siz ona fırsat vermediniz ki. Bir düşünsün, bir sorunlar yaşasın kendi içindeki geri gelsin. Fırsat vermiyorsunuz. Bir yere gidecekse de gitsin ya. Bir ay içerisinde bir yere gidecekse de gitsin. Çok sinirlendim. Niye bu kadar sinirlendim? Neyse. Konumuza dönelim. Arkadaşlar burada bir ego sıkışması başlar. Hala bir tık kendinden emin ama kendinden eminlik seviyesi, ego seviyesi düşmeye başlar. Bir düşüklük hisseder ama böyle bir tam konduramaz. Şu an acaba test mi ediliyorum diye de düşünür. Test mi ediyor acaba beni? Hani benim yazmamı bekliyor ama ben yazmayacağım. O yazacak. Sonra yavaştan ikinci haftaya gidiyor. İkinci haftaya gittiği anda artık diyor ki acaba, bakın ilk acabasını ikinci haftaya doğru söylüyor bu erkek. Niye kilit nokta dedik? Yaz, bir yaz bakalım ne olacak gene. Tam böyle o pişmanlık noktasına girecek. Siz yine hemen ya deli misin sen, niye pişman oluyorsun? Pişman olma, gel. Yine müdahale ettiniz. Yine gittiniz. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Hastalanmışsın, geçmiş. Ya gripten kimse ölmedi arkadaşlar. Bakın seviyor olabilirsiniz. Ama size karşı yapılan bir hata var. Bu hatayı bu erkeğin anlamasını sağlamazsanız gitmesinden korkup erkenden bu tarihler arasında suçlu olmasına rağmen yazarsanız bu kulak sizin için kapanır arkadaşlar. Bakın bu kulak şu anda ben açtım bunu ama siz erkenden yazarak sizi bir daha dinlememesini, aynı sorunları tekrar etme. Çünkü çok şikayet geliyor. Hocam ben affediyorum yine aynısını yapıyor. Ben affediyorum yine aynısını. E ne yapsın? Ne yapsın bu adam? E diyor ki yapsam zaten yapacak. Çocuk gibi düşünün. Bir çocuk kötü bir şey yaptığı zaman aferin oğlum derseniz ne olur? Gider daha kötüsünü yapar. Evet, şimdi gelelim en önemli noktaya arkadaşlar. Bir ay dolduktan ve bir ay sonrası çok kritik. Çok kritik. Bir erkeği kurt kovalasa bu kadar korku ve endişe duymaz. Bakın net söylüyorum. Ya kurt kovalasın bu kadar endişelenme. E, kaçar yüksek bir yere çıkar falan. Hatta kurta dayılanır. Cesaretini gösterme bir şeyler ya. Ama burada tık yok. Tık yok. Cesaretinden, egosundan, kendine eminliğinden tık yok. Erkek kendini bir anda çökmüş bulur arkadaşlar. Neye uğradığını şaşırır. Nasıl ya? Nasıl olur da yazmaz? Nasıl olur da yazmaz? Acaba başka biri var mı?
Acaba? Zaten bunu kendine sorduğu anda şunlar var ya, yüzde yüz tavan. Peki gelelim bu noktaya. Bu noktada siz yazarsanız ne olur? Şunlar kadar kötü etki yapmasa da bir daha o hatayı yaparsa, bir daha yaparsa yapmadan önce bir kere daha düşünmesini sağlarsınız. Ancak yazmaz da o hatasını anlayıp gelmesini beklerseniz bu bir ay sonunda o erkek o hatayı bir kere değil on kere düşünecektir bir daha yapmadan önce. Size karşı daha dikkatli olacaktır. Size çok daha farklı bir gözle bakacaktır. Bu gözler artık sizin için açıldı. Kul- yeni kulaklar eklendi. Kulağın kulağı oldu artık yani. Anladınız mı? Tekrardan böyle böyle bir süreçten geçip o egosunun ezilmesine müsaade ettirmeyecektir arkadaşlar. Bu hatayı yapan bir erkek düşünecektir. Diyecektir benim egom bir daha böyle bir e, hakarete maruz kalamaz. O yüzden ben bu hatayı <laughs> yapmayayım diyecektir. Yaparsan da sen bilirsin bak. on tane kulak çizdirdin kendine. Gördün. Başladık ilk üç günden bir ay sonrasına kadar neler çektiğini anlattım hanımefendilere. Bir dahakine çok daha dikkatli olacaksın. Ha dikkatli olmadın, ben yine farklı bir konuyla ayıktırırım mevzuyu. <laughs> Bu video da bitti galiba. He? Anlatacak bir şey kaldı mı? Kaldı mı sizce? Ee, bakayım. Hmm, yok tamam bitmiş. Evet, bu videoyu da bitirdik arkadaşlar. Bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, erkeğimizin kulaklarına çok kulak ekledik. Yeri geldi kulaklarını sildik. Artık siz kulak mı ekleyeceksiniz? Kulak mı sileceksiniz? Egosunu mu okşayacaksınız? Yoksa bekleyeceksiniz egosu kendiliğinden ölsün de geriye kalan sevgiyle size mi yazsın? Oraya siz karar vereceksiniz. Ben anlatacağımı anlattım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.